Ee, yani bir kere dağıtım bedeli bile elektrikte, yani ne münasebet, peki biz kendimiz gidip alalım, yani dağıtım bedeli ne demek? Onu niye bizden alıyorlar? Bir kere en büyük haksızlık, böyle bir şey olmaması lazım. Ama maalesef hani duyan da yok, alıyorlar.
T R T payı mesela alınıyor. Yani T R T payı nedir? Ben T R T'yi izlemiyorum ya da benim gibi milyonlarca izlemiyor. Yani haksız bir şekilde bir vergi alındığını ve gerçekten herkese yüzde yüz yansıyan bir vergi dilimi olmadığını düşünüyorum açıkçası.
Zaten belki.
Orada da bir haksızlık var zaten. Gereksiz alınan bir vergi var yani.
Haklı olan fatura mı var? Bugün ülke beş tane müteahhide peşkeş çekilmiş. Beş kişiye çalışıyoruz biz. Ha onların sahibi de bir kişi. Aslında onlar, o mal mülk onların değil. Abileri ne diyorsa onlar onu yapıyor. Benim tanıdığım elli lira çaldıysa, karşım dediğim insan beş yüz lira çalsın, ben o elli liraya beş yüz liradan daha çok tepki göstermeliyim. O yapıyor diye sen yapamazsın demeliyim. Biz, benim hırsızım senin hırsızını döver.
Ya T R T payı var, bilmem, bilmem atık su payı mı ne diyorlar bilmem. Onlar var, şunlar dört beş tane var yani. Onlar hiç beni ilgilendirmiyor, vatandaşı ilgilendirmiyor yani. Onlardan da para alıyorlar yani. Yansıyor tabii ya. Yansıyor. Ben, ben mesela şimdi tek kalıyorum, bana ayda doksan bin lira şey elektrik parası geliyor. Bilmem kaç para doğalgaz parası geliyor. Yani gerçekten bir şey var yani bunda, anormal, anormallık var yani bunda. Gerçekten yani. Çok alıyorlar, çok, çok. Gerçekten çok.
Var. Birlikte başaracak mıyız bunu? Başaracağız. O zaman faturaları biraz kısacaksınız abi. Veyahut da iki üç tane fatura es geçeceksiniz. Madem birlikte başaracağız, o zaman birlikte başarmaya yardımcı olacaksınız. Valla e, şu süreçte, şu süreçte e, her şey binmiş üst üste. Her şey binmiş üst üste. Ya market, marketçi bile fırsat kolluyor ya, düşünebiliyor musunuz? Yani belki sosyal medyayı takip ediyorsunuzdur. Ee, yumurta fiyatları en basit örnek. Her evin temel ihtiyaçlarından biri yumurta. Yani ev hanımlarımız pazara gittiğinde pazar çantasında muhakkak yumurta vardır. Çoluğu var, çocuğu var. Evde en yemek, en kolay yemek pişirme şekli de yumurtadır yani. Bir bekar, bekara sorsanız iki yumurta kırarım hemen ekmekle yerim der yani. O yumurtayı bile yiyemez hale getirdiler yani. Bir yağ alıyorsunuz otuz beş lira pandemiden evvel, şimdi seksen beş lira. Ya bu nasıl bir mantık ya?
Eve gelen faturaların hepsinde Ekstra fazla yazılma var. kırk tane vergi düşüyor. kırk tane vergi düşüyor. Bana o vergiden ne, ne hakkımı alıyorum? Hiçbir şey hakkımı almıyorum. Hep zengine. Bu ülkede fakirin yeri yok. Bu ülke hep zenginin ülkesi. Kanunlar bile zenginin kanunu. Benim kanunum yok. Bugün affedersin karakola düşelim. Zengin benden evvel çıkar. O bana haka şey etmiş. Ama yok. Zengin zengin her zaman için. Fakirin yeri yok.
Adalet her ikisi eşit olması lazım.
Adalet nerede adalet? Var mı? Öyle bir adalet var, bana gösterir misin? E, fakirle zenginin adaletini. Göster bakayım bak. Bugün asgari ücrette bile zengine soruyor. Gelsin bana bir tane emekliye sorsun da emekli acım diyor, aç. Acım diyor. Bak orada adam bir bardak çay için bekliyor ki Ali gelsin de bana bir bardak çay söylesin. Herif otuz beş kırk sene çalışmış devlete, hizmet etmiş. Nerede o devlet? Bana bugün o devlet sahip çıkmadıktan sonra. Ne yarın ne olacak? Öyle hak, hukuk, adalet. Öyle ben de söylüyorum. Yapıyor musun? otuz, on sekiz senedir ne verdin emekliye? Ne verdin emekliye? Hiç de bir şey vermedin. Bana hiçbir şey vermedin emekli olarak. beş yüz bin lira asgari ücrete zam yapıyorsun. Benim, benim ev kirama dört yüz bin lira, şey üç yüz bin lira zam yaptı. Bunun elektrik, suyu, doğalgazdan gelen zamlar da hariç. Adam diyor istersen otur diyor ev sahibi.
Ee, tüketim hakkını tabii ödemek zorundayız ama e, faizler biraz fazla. Hem de bayağı bir fazla. İşte o yüzden ekonomi bu yüzden kötü belki de.
Faturalar, faturalar insanları yakıyor. Yani elektrik olsun, su olsun. Hele bu elektrik perişan etmiş halkı. Yani ben bir hafta eve gelmedim, bir hafta sonra yüz sekiz, yüz on sekiz milyar, yüz on sekiz milyon fatura ödedim.
Fatura yansıyan ekstra bir şeyler mi var acaba?
Ya var tabii. Yani bunların bir göz ardı ediliyor. Yani bir şey, e, şey yapılmıyor yani, e, incelenmiyor yani. Hep insanlar hepsi şikayetçi. Faturadan, oradan, buradan. Yani inşallah bunlara da bir düzen gelir, halk da rahatlar. Halkın üstünden bu yük kalkması lazım. Halk perişan, sıkıntılı. Bu koronadan dolayı çoğunun dükkanları kapandı. Sıkıntı çok yaşıyor. Yani bunlara bir çare bulunması lazım. Yani inşallah da devletimiz bulur.
yetmiş beş metrekare evim, ısınıyorum. Doğalgazım da normal geliyor. Elektrik, su üçü bir iyi geliyor.